O da ne? Kalecinin özel kurtarışı var. Tsubasa ve Misaki'den beraber röveşata geliyor arkadaşlar. Twin röveşata vurdular. Bak, bakalım, bekliyoruz. Rakibi geçti. Kaleye doğru gidiyor top. Görüyorsunuz. Kaleci yine özel hareketini yaptı. Bakalım kurtarabilecek mi? Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa üç tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bir önceki maçta çok zorlu geçmiş ve Uruguay zor da olsa yenmeyi başarmıştık. Ee, şimdi rakibimiz Belçika, bir hazırlık maçı. Şöyle oyunculara bakalım. Hyuga hala duruyor. Henüz gitmemiş bir yere. Hemen Soda'yla Matsuyama'yı, Jito'yla da Ishizaki'nin yerini değiştirelim. Matsuyama'yla yedi numarayı, Masao'yla on bir numarayı, evet, bu şekilde yapmıştık. Misugi'yi de ikiye almıştık. Evet, bu şekilde. Bakalım koçumuz ne diyor? Kaleci Ram Ramsen çok iyi. Müller ve Hernandez kadar iyi. Ama tackle kayma normalde de onu e, şey bırakabilir diyor. Kaymalarınız diyor, onu etkisiz bırakabilir diyor da bence burada kastettiği şeydir ya. Çalım mı deneyeceğiz acaba kaleciye? Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, e, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa üç tüm hızıyla devam ediyor. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ve Tsubasa üç devam ediyor Belçika maçıyla. Belçika'da başladı oyun. İlk hata Belçika yapacak. üç kişiyle çevreledik. Hyuga'yı boş bırakacağım. Tsubasa'yı kaydıralım. Masao'ya da pas kesme yaptık. Masao, hadi bakalım alın. Kardeşim hazır.
Engelledik, alamadık. Top tekrar onlara gitti. Belçika'da top. Kazuo var bu sefer. Bu sefer kaydırıyoruz. Kazuo alacaktır diye düşünüyorum. Adam çalıma girdi ya, bu ne cesaret. Şimdi top bizde. Ve topu Tsubasa'ya atıyoruz. Tsubasa ilerliyor. Kojiro'ya atacağım topu. Ümit ediyorum ki Kojiro bir şeyler bulmuştur. Kaleciyle karşı karşıyayız. Henüz bulduğu bir şey yok. Kaya dibinden Neo Tiger'ı çekiyorum arkadaşlar. Vurdurmadı kaleci ya. Vurdurmadı. Yakalayamadık adamı. O da ancak değebildi. Hemen duvar pası yaptı adam akıllıca ve ceza alanına yaklaşacak. Strong shoot geldi. Wakashimazu alırsın herhalde. Bravo, Wakashimazu kurtardı. Şimdi Tsubasa'da top. Yo, Matsuyama'da pardon. Matsuyama ile bir kaleciyi deneyeceğim arkadaşlar. Matsuyama'dan Eagle Shoot geliyor. Bakalım özel kurtarışı var mı? O da ne? Kalecinin özel kurtarışı var. Belçika kalecisi ve rahat yakaladı. Tekrar rakipte top. Hadi Jito. Bir kere de bir işe yara. Beni duydun herhalde. Ama top yine onlara gitti.
Yakalayamadık, yine pasını attı. Ishizaki engelledi. Bravo Ishizaki. Ama top yine onlarda. Kazuo kes bu topu. Hazır kardeşim. Ya nasıl kesemiyorsun ya? Çok ilginç hakikaten. Vallahi bravo. Isugi karşısında blok yaptım şut için. Bakalım işe yarayacak mı? Bravo, engelledik. Ama top yine onlarda. Top bize gelmiyor zaten hiç. Normal şutunu vurdu. Hadi Soda engelle. Engelledik. Nihayet geldi ama geldiği yere bakın. Belki atabilirsek. Pası geçirebildik mi? Bir adam daha çıktı ya. Onu da geçti. Misaki'ye geldi. Misaki'den de deneyeceğiz yine. Şuraya. Jito attıysa sen de atarsın herhalde. Misaki. Hamzet. İsme bak. Evet, atağa çıkıyoruz arkadaşlar. Kaleciyi bir kez daha deneyeceğiz. Tsubasa'ya attık topu. Karşı karşıyayız. Hadi Tsubasa. Güveniyoruz sana. Hadi kaptan. Kale boş. Kale boş, o kadar adam var. Bize gelmen lazımdı zaten.
Normal voley çekiyorum arkadaşlar. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. İyi ki direğe çarpmadı, top patlamadı veya çizgiden çıkaran olmadı. bir sıfır öndeyiz. Matsuyama hemen alıyorsun o topu. Hemen alıyorsun Matsuyama. Bravo. Şimdi pasımızı yine Tsubasa'ya atalım. Tsubasa'yla ilk yarı bitmeden bir gol daha atmamız lazım. Bravo Tsubasa. Kaleciyle karşı karşıyayız. Bu sefer maalesef kaleci tuttu. Jito. Jito nasıl durduramıyorsun ya? O da engelle. Engelleyemedi adam ya. Kafayı vurdu. Hadi Ken. Al bunu. Zor zoruna ya. Var mı böyle bir şey? Önümüze alalım. Buradan Matsuyama'yı, hatta Misaki'yi görelim. İlk yarıyı bitirelim artık. Ama bir şans daha gelir mi? Deneyeceğim. Ryugo'ya attık topu. Çıkar mısın acaba? Çıktı. Uçurdu bizi ve topu aldı. İlk yarı böyle biter artık. İlk yarı bir sıfır bitiyor arkadaşlar.
Ne oldu? Matsuyama. Matsuyama bir şeylere sinirlendi. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Direkt Matsuyama'ya geldi top. Neden acaba? Çeksek mi? Gaza gelip. Yapmayacağım. Bir golden kombi. Sen çarşıya bakayım yavrum. Peki çarşıya gönderdi. Geriye bıraksak kime gider? Matsuyama yakalar mısın acaba o topu? Şunu mu denesem ya? Tsubasa ve Misaki'den beraber röveşata geliyor arkadaşlar. Twin röveşata vurdular. Bak, bakalım, bekliyoruz. Rakibi geçti. Kaleye doğru gidiyor top. Görüyorsunuz. Kaleci yine özel hareketini yaptı. Bakalım kurtarabilecek mi? Çok rahat kurtardı. Boş yere bir pozisyon harcadık. Soda hemen kapman lazım. Haydi Soda. Bravo. Soda hemen kaptı topu. O Tsubasa kaptan bomboş. Tsubasa'ya gönderdik. Razor pası. Pas da baya güzel yapmışlar bu arada. Topun böyle öne doğru gelişi, animasyonu çok güzel olmuş. Yine kaleciyle karşı karşıyayız. Tsubasa gidiyor. Hadi geç bu sefer. Yine geçemedi. Yine geçemedik. Soda hemen tekrar kapman lazım. Haydi Soda. Bravo Soda be. Şimdi Masao'da top. Matsuyama'ya atacağım. Kalenin dibinden Matsuyama'yla deneyeceğim.
Kaleciyle karşı karşıyayız. Haydi Matsuyama. İkinciyi at ve rahatlat Japonya'yı. Yok abi. Kaleci çalımı da yemiyor, şutu da yemiyor. Paslarını attılar. Hadi Masao. Bravo Masao be. Tsubasa da top tekrar. Tsubasa artık at şu çalımı ya. Bu kaç oldu ya? Haydi. Haydi Tsubasa. Haydi Tsubasa. Yok abi. Yine atamadı. Jito. Haydi. Tekrar bir işe yara ve al bu topu. Bravo. Bravo Jito. Misugi gidiyor. Önce Masao'ya atıyorum. Masao'dan Tsubasa'ya bırakıyorum. Bırakamıyorum. İzin vermediler. Yine de Tsubasa'ya geldi. Önümüze alalım. Penaltı. Bunu değerlendirmemiz lazım. Tsubasa hadi. Ters yatırdık ve iki sıfır öne geçtik. Belçika karşısında. iki sıfır öne geçtik artık ikinci yarıda son on bir dakika, on dakika içine giriyoruz. Bayağı rahatladı takım. Bu top geçmez herhalde. Bravo Kojiro. Sahne alma sırası sende Kojiro, hadi. İlk rakibi geçtik.
Penaltı yaptılar tekrar. Bu sefer Hyuga ile kullanacağım. Bu sefer de sağa atalım. Bu sefer yemedi. Kurtardı. Şöyle bıraksak Kazuo'yla. Çıkış hadi kaleci. Çıktı. Uçurdu bizi ve aldı. Kazuo alırsın bu topu. Alamadı. Rakipte kaldı top. Bir duvar pası yaptılar. Bu arada son beş dakika içine girdik. Müzik değişti. Artık bu maçı da aldık diyebiliriz arkadaşlar. Rakibimiz son bir atak deniyor. Gol, gol bulmak için. En azından bir gol atmak istiyorlar. Neyse ki özel şut çeken adamları yok. Wakashimazu rahat alacaktır bu topu. Görüldüğü üzere. Ve Misaki de şimdi. Yine çarşıya gönderdi Misaki rakibi. Son bir dakika on saniye. Hyuga'ya veriyorum pası. Hyuga ile önümüze aldık. Hakem maçı bitirmek üzere. Kaleciyle karşı karşıyayız. Son bir deneme yapıyoruz Hyuga'yla. Ama kaleci yine yakaladı. Gerçekten iyi bir kaleciymiş. Koçun da dediği gibi. Müller ve Hernandez kadar iyi diyordu ya. Onlara yakın en azından. Onlar kadar olmasa da.
Jito bu maç iyi şeyler yaptın yani, tebrik ederim. Artık bitir hakem. Bitir artık. Rakip önüne aldı. Maç da biter artık diye düşünüyorum. Ama hakem inatla bitirmiyor. Ve sonunda bitirdi arkadaşlar. Japonya Belçika'yı iki sıfır yeniyor. Yine bir sinematik girdi. Yine Matsuyama ve Misugi yan yana. Videonun sonuna geliyoruz. Bak bir sinematik girdi. Ishizaki, Nitta ve Soda neye şaşırdılar böyle? Koç da sinirlenmiş mi? Hyuga gitti herhalde. Japonya Kore maçı bir sonraki maçımız arkadaşlar. Statlar artanlar. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa üç tüm hızıyla devam ediyor. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.